Boru başındaki vidayı söküyoruz.
Buradaki vida değil mi bu tam?
Evet.
Evet, şu vidayı
İçeride şu anda mevcutta düz motor var.
Yani iki adet de olabilir vida, bir adet de vidayı söktükten sonra boru başını tekrar tamburun içine doğru ittiriyoruz. Kendi boşluğundan tamburu motordan çıkartıp motoru da yerinden alıyoruz yuvasından.
şuraya yakın çekim yap. Şöyle.
Motoru da çekiyoruz. Komple kablosuyla birlikte. Daha sonra motor yatağını da yerinden alıyoruz.
Bunu da alıyoruz.
Evet,
İçe gelecek şekilde yatağını koyuyoruz.
Murat Bey nerede? Murat Bey nerede?
Şuraya. Şu işaret yerlerden deliyoruz.
Tamam, ben aradım.
Ben tutayım istersen.
Şu yerlerden deliyoruz. 1, 2 yerine. Deldikten sonra şarbonu çıkarıp vidalarımızı yerine oturtuyoruz. Sonra redüktörlü motorumuzu
Onu delip de mi getirdiniz? Onu da görselerdi. Tamam.
motora şeylerini alabilir miyim?
Motor içeriden baktığımızda eğer sağda olursa switch ayar düğmeleri geride kalıyor, arka tarafta kalıyor. Soldaysa önde kalıyor. Eğer motor sağdaysa her motorun içinde switch çubukları çıkıyor bu şekilde.
Hı hı.
Motora şu şekilde
Sarı olan sarıya, şu şekilde yatakları var. Beyaz olan da beyaza şu şekilde.
beyaz olan da beyaza
Kapağını takma gerek var mı?
yok.
Sonra motorun kendi vidaları var, yatakları. Onlara geçiriyoruz.
Arka taraftan.
Efendim tamam.
Aynı çıkan somunları tekrar kullanabiliriz.
Tamam, bir dakika ben ben tamam mı? Üzerindesin, ben daha çıkmadım yalnız. Benim çekim yapıyorum. Birazdan çıkacağım. Hı hı. Senin yerin nerede? Oo. Hmm. Olmadı öyle yapalım ya. Olmadı öyle yapalım. Senin yerine gel. Hadi tamam. Tamam. Görüşürüz.
Kolumuzu dokunmayacak şekilde çekiyoruz. Sonra tomurumuzu aynı çıkardığımız şekilde yerine oturtuyoruz. Boru başını da aynı şekilde
Tekrar vidamızı geri atıyoruz. Bunu.
boru sökücümüzü atıyoruz. Ayarını göstereceğim mi?
Daha sonra redüktör ara kolunu takılabilecek şekilde içerideki ara kolun geçtiği yükseklikte ön kapağa delik açılması gerekiyor. Şuradan tam karşılayacak şekilde delik açılması gerekiyor. Açıldıktan sonra 13'lük matkap ucundan delinirse daha rahat olur. Evet, şimdi ara kolumuzu da alalım. Şu şekilde. Gelen ara kolların mili uzundur. Buradaki olan mesafeye göre ölçümüzü aldıktan sonra onu tekrar kesiyoruz milini. Buradaki ölçüye göre ayarımızı yapıyoruz. Tam oturacak şekilde. Bunu şu siyah uçlu olanı takıldığı zaman çalışma durdur. Bir taraftan tutalım bunu, kutuyu tek eline. Buraya buraya komple çekmene. Kaldır. Devam et. Şimdi devam et. Bu kol takıldığı zaman bunun çalışma şekli düz 90 derece olması gerekiyor.
Bu şekilde uygun olursa bu takılması gerekiyor. Eğer şu kol bu şekilde tutarak çalışılması gerekiyorsa diğerini takmamız gerekiyor. Durdur şimdi bir daha.
Biraz
Uzun tarafı yukarıya gelecek şekilde şu üstü, altı kısadır, üstü yüksektir. Yüksek tarafı yukarıya gelecek şekilde takılacak.
bir tane.
Şöyle arkadaşlar kolu taksın. Şu karşıdan başlayabilirsiniz.